Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım pati evini içini düzenliyoruz arkadaşlar. Hazırsanız geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet. Başladık arkadaşlar. İlk başta şuraya salon yapalım arkadaşlar. Şunu ve şunu alalım. Bunları böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şurada televizyon gelmemiş ama şunu koyabilirim. Açalım. Çok güzel. Tam istediğim gibi. Şuraya şöyle iki tane çiçek koyayım arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Sonra şuraya iki tane robot süpürge. Şu ikisi. Bunları böyle koyalım. Sonra arkadaşlar şuraya da bakıyorum ne koyabiliriz. Şu ikisinden koyalım şöyle. Burada full koltukların olacağı için bunlardan koyuyorum. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurmuştum, o yüzden öyle oldu. Öyle çıktım sesim. Neyse devam edelim. Burayı ne yapalım arkadaşlar? Bence buraya benim odam yapalım. Çünkü çok güzel. Arkadaşlar burada bilmeyenler varsa göstereyim. Burada yatak var. Ben normalde bakın şöyle yapıyorlar zannediyordum arkadaşlar. Bunu böyle alıyorlar. Bunu böyle çekmeceye koyuyorlar. Öyle yapıyorlar zannediyordum. Öyle hayvanları koyuyorlar zannediyordum ama öyle değilmiş. <laughs> Yani görünce bayağı bir şaşırdım. Arkadaşlar şu mor sütleri çok seviyorum. O yüzden bundan iki tane alacağım. Sonra buradan şunu atacağım. Şunları şöyle koyacağım. İki tane de süt koyayım. Ya da dur, bunları bu çantanın içine koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dolap koyacağım. Ama şöyle bir dolap koyacağım. Bunu da başka bir odaya koyacağım. Mutfak ve banyo olmasa da olur arkadaşlar bence. Oluyorsa yorumlara yazın. Aa! Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Çok güzel çıkıyor. Şunlar ne?
Oo, bunlar buhar. Bu dursun arkadaşlar, çok sevdim onu. Gerçekten çok güzel ama. Aa, arkadaşlar bakın biz hiç eşya koymadık. Şunlardan da koyalım. Böyle olur mu böyle sade? Değil mi arkadaşlar? Sade olmaz. Arkadaşlar şöyle mi yapsak? Bir dakika. Acaba böyle koyarsam güzel durur mu ki? Ya bence böyle koyalım arkadaşlar. Hem yakın olsun. Normalde ayrı, ayrı olur ama burada ayrı oda varmış gibi düşün. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu ne? Bunu bilenler var mı? Ben de bilmiyorum bunu. Şunlardan koyalım. Arkadaşlar bunu biliyor musun? Böyle <laughs> yazdık. Arkadaşlar bunlardan alalım. Çok sevdim. Bunlar ne? Bunlar parkur köpekleri için. Şundan alacağım. Sonra bunu buraya koyacağım. Şunlardan alacağım. Şuradan yataklardan da hangisini alalım? Bunu alalım arkadaşlar. Çünkü bu çok güzel. Bunları koyacağım buraya. Köpeğimin oyuncağı. Tamam. Perde koysak mı ya? Yok bence koymuyorum. Ha, bakın arkadaşlar bir tane şundan koymazsak olmaz. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle yapalım. Böyle daha güzel olur. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. İki tane lamba koyalım. Şöyle. Heh, böyle dursun arkadaşlar. Böyle daha iyi duruyor. Yani. <laughs> Şundan koyacağım. Çiçeği kaldıralım. Bir tane şey koymak istiyorum. Bir tane şundan koyacağım. Bir tane daha ondan koyalım arkadaşlar. Bir dakika. Bir de kedilisini koyalım. Çünkü bu kedi evi yani pati evi sonuçta. Çok güzel. Bir kedi bir köpek, bir kedi bir köpek arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bu arada şunları da alalım. Ben bunları çıkartmıştım. Normalde almıştım tabii ki. Bir taşıma çantası. Buraya hiçbiri sığmıyor. Bakın bu sığmıyor. Arkadaşlar bu nasıl koyuyorsa yorumlara yazın. Aa, bak bu girdi arkadaşlar. Çok güzel.
Benim köpeğim, ben başka bir tane daha köpek alacağım. O olacak. O yüzden şimdi bunları buraya koyuyorum. Bunları da buraya koyuyorum. Bunu da şuraya, yok bir dakika. Nereye koyabiliriz? Bakın arkadaşlar zaten bunlar köpekler dağıtır. Şöyle biraz yukarıya koyayım. Arkadaşlar ben bunu böyle küçük bir şey zannediyorum. Meğerse kocamanmış. <laughs> Yani. Arkadaşlar bakın buraya da bir tane yatırabiliriz. Arkadaşlar şöyle yapalım. Burası duruyor mu? Tamam. Şimdi ondan koymamışız. Evet ondan koyalım. Bir tane. Bak ben onu atmışım. Galiba. Yo ha oradaydı doğru. Bakın arkadaşlar şuradaydı. Ha bir dakika bu içinden çıkmış. Arkadaşlar içlerinden çıkıyor bu. Ve sen bunu artık oraya koymayacağım. Buraya başka şeyleri koyacağım. Mesela arkadaşlar bunları koyalım. Nasılsa kırılmaz yani. Bunlar oyuncak gibi olsun. Şunu da şuraya koyarız. Tamam. Kapatalım. Şimdi gidelim arkadaşlar sizinle hayvan alalım. Öyle gelelim arkadaşlar. Çünkü hayvan olmadan yani pati evi olmaz. Ay arkadaşlar bir dakika eve gir. Evet arkadaşlar geldim ama yani şimdi yapmayacağım için çıkabiliriz. Evet şimdi girelim. Nerede? Heh. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Geldik. Şimdi buradan hayvanlar alacağız arkadaşlar. Bir sürü alacağız. Çünkü bir sürü gerek. Mesela bunların bütün hepsini almamız gerek. Şunu bir dakika arkadaşlar alamıyorum. Ay bir dakika her şey karıştı arkadaşlar. Şu da geliyor. Sen de geliyorsun. Sen niye gelmiyorsun? Heh, sen de geliyorsun. Şimdi bunların bütün hepsini şöyle el ele verelim arkadaşlar. Tutsunlar. Eve götüreceğiz. Oy. Daha bak. Bunlar var ama arkadaşlar bence çok almayalım. Böyle birkaç tane alalım. Onlar da böyle iyi olanlar. Şunu da bırakalım mesela. Şunu takıp şuraya koyalım. Bunu alalım. Bunu almayalım.
Mesela. Tamam, bunları alalım arkadaşlar. O zaman şunları bir verin bakayım bunları. Tamam. Bir de evet. Pati evine giriyoruz arkadaşlar. Girdik. Geldik arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi kapatıyor. Ben kapatmıyorum ama. O zaman bu iki tane yatabiliyor muyum? O zaman şurasını kedi yeri yapacağım. Bunu şunlardan koyacağım arkadaşlar. Burası kedilerin uyuma yeri olsun. Şunları uyutalım. Ya da bu büyük odayı vereyim ben onlara. Oraya başka bir şey yaparız artık. Şöyle. Ya. Son da ya. Şimdi buna da bir tane yatak koyayım. Şunu koyacağım ya. <laughs> Çok güzel. Şunlardan. Tam uyuma yerleri ora. Arkadaşlar çok tatlı uyuyor. Çok sevdim uyumasını. Evet. Buraya mutfak yapacağım. Buraları da açacağım. Arkadaşlar bunlardan koyacağım 4 tane. 2 tane bundan, 2 tane bundan. Bunlardan. Şunlardan koyacağım. Yok, bunları buraya koyalım. Bir dakika. Şu kemikleri falan buraya. Yemlerini de şuraya koyarız. Tamam. Buraya arkadaşlar banyo yapalım. Şundan bir tane, bir tane. Bu, bir tane bu, bir tane, bu, bir tane. Yok, buradan sadece şunu ve şunu alacağız. Şimdi bunları dizelim arkadaşlar. Şöyle. Bunları da koydum. Tamam, banyomuz da bitti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi en önemli yere gidiyoruz, bahçeye. <laughs> Önemli çok. Şunu şöyle. Bunu koyacağız. Şuradan nerede? Heh. Buradan şunları alıp şuraya koyacağız. Şundan koyacağız arkadaşlar. Çünkü bu şöyle arkadaşlar, bakın deneme yapalım. Böyle arkadaşlar. Çok güzel. Poşet arkadaşlar. Aa, bakın bunlardan almayı unutmayalım. Değil mi arkadaşlar? Onun en önemlisi yani. Şundan. Şunları koyacağım. Bir dakika. Hı. Şunları koyacağım. Şuraya koyayım. Hı. Tamam. Şimdi buraya şöyle masa koyacağım.
Dört halde oldukları için böyle koyacağım arkadaşlar. Şöyle koyacağım ki güzel dursun. Bir dakika şunları düzeltelim. Burada tamam. Şimdi buradan oyuncak alacağım. Şunlardan, bundan. Bir dakika, ben bunu şuraya koymak istiyorum. Tamam. Bu arada bunu bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Ben bilmiyorum ne olduğunu. Şunlardan koyalım. Bir de bunlardan alalım. Şöyle bunlar da çok güzel. Bir de bunları bu kutunun içine koyalım. Hatta bundan alalım bir tane arkadaşlar. Şunları atalım. Bu kutuya oyuncaklarını dolduralım arkadaşlar. Çok güzel bir fikir olacak. Şunları. Bir dakika. Ha, bu girmiyor, tamam. Şöyle. Şunu da bak. Oyuncakları şuraya koyalım. Heh. Bunu buraya koyalım. Parkur yapalım arkadaşlar. Şöyle koyacağım bunları. Bunları böyle koyacağım. Bunu böyle böyle koyacağım. Böyle. Bunu böyle, bunu böyle koyacağım. Bunu da böyle koyacağım. Evimiz gayet güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın bu arada. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.